Eğer hiç telefonunu şarja takmayı unuttuysan bir parmağını indir. Unutkanlık testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen biraz unutkan olabilirsin. Ama son soruda da parmak indirirsen doktora gitmen gerek. Eğer hiç ne diyeceğini unuttuysan bir parmağını indir. Eğer yeni tanıştığın birinin ismini unuttuysan bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğenmeyi unuttuysan bir parmağını indir. Eğer telefondan saate bakıp sonra unuttuysan bir parmağını indir. Eğer şifreni unuttuğun için hesabına giremediysen bir parmağını indir. Eğer babanın doğum gününü hatırlamıyorsan bir parmağını indir. Eğer buraya kadar gelip üçüncü soruyu unuttuysan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'ta çıkacak birinci kişiyi tahmin edemiyorsan bir parmağını indir. Eğer hiç yemek yemeyi unuttuysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini